Sağ olun, teşekkür ederim.
Gönlünden ne koparsa. Ne koparsa yani illa bir şey istiyoruz diye.
Bizlere çeşitli nimetler sunan, bizlere
Burada Tuğba kardeşimiz ve Bestami kardeşimizin nikah merasiminde sizlerle birlikteyiz. Kıymetli Tuğba Gazi hanımefendi, hiçbir baskı altında olmadan hür iradenizle Bestami Eker beyefendiyi kendinize eş olarak, koca olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Bestami Eker beyefendi, siz de hür iradenizle baskı altında olmadan Tuğba Gazi hanımefendiyi kendinize eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Sizleri karı koca ilan ediyorum. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin diyorum inşallah.
Hepsine ömür boyu mutluluklar diliyorum. Rabbim hayırlı evlatlar yetiştirmeyi nasip eylesin onlara.
Tuğba'ya, Bestami'ye çok mutluluklar diliyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Buradaki tüm kardeşlerim adına müsaade ederseniz evlilik cüzdanını sizler adına genç çiftlerimize vermek istiyorum.
Çok mutluyuz. Yani burada İstanbul Sultanbeyli Belediye Başkanı Hüseyin Keskin, eşi Çiğdem Keskin Hanım, bir de Kadın Kolları Başkanı Gülten Terzi Hanım'ın yaptıkları yardımlarından kaynaklı, <clears throat> yakın ilgilerinden kaynaklı onlara minnettarız.
Çok mutluyum.
Kendisinin hani ilgisi, alakası, güler yüzü, hani beni karşılaması, benimle ilgilenmesi, hani bana hani bir anne gibi hani kucak açması, hani benimle hani ilgilenmesi, hani bana kızım diye hitap etmesi en önemlisi benim için hani. Sayın Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ederim. Hani o da hani gereken ilgi ve alakayı gösterdi. Bir daha böyle bir şey yaşamayalım. Allah bir daha hiçbir ülkeye yaşatmasın. Devletimiz altından kalkar. Cumhurbaşkanımız hani güçlü bir lider. Altından kalkar ama bir daha yaşamayalım. Yani çok derin acılar bıraktı bizde. Yani 8 Şubat'ta benim düğünüm vardı. Olmadı. Yanı sıra anneannemi kaybettim. Her şey üst üste geldi ama hani Allah razı olsun. Hani bin kere razı olsun herkesten. Emeği geçen bütün arkadaşlarımdan. Duygularımı ifade edemem. Hani edemeyeceğimi biliyorum. Ama hani edebildiğim kadar hani konuşmaya gayret gösteriyorum.
Ben hiçbir şey değildim. Burada komşu oldum, bir abla oldum, anne oldum yeri geldi. Hani elimde geldiği kadar her şeyi yapmaya çalıştım.
Ve biz 6 Şubat günü itibariyle Sultanbeyli Belediyesi olarak Hatay Kırıkhan'da çalışmalarımızı başlatmıştık. Ve Sultanbeyli Belediyesi'nin konteyner mahallesinde Tuğba kızımızla tanıştık. Ve o tarihten itibaren kızımızdan rica ettik. Bestami ile olan düğününü biz tertip ettik. Düğününü oluştururken özellikle Emine Erdoğan hanımefendi de yakından ilgilendi. Kendisine de özellikle teşekkür ediyorum. Ve bugün burada konteyner mahallemizde kıymetli depremzede kardeşlerimizin davetli olduğu, kardeşlerimizin ailelerin bulunduğu bir ortamda nikahlarını gerçekleştirmiş olduk. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.